Aa, başım. Aa, ne oldu bana? Ah, Code-man, ulan Code-man. Ah, ah, ah. Ulan Code-man, ne yaptın bana ya? Başım çok ağrıyor ya. Of, Bobby nerede acaba? Ah. Aa, canım çok acıyor. Kafama vurmuş. Bayılttı beni herhalde. Lan burası neresi ya? Bir odaya koymuş bir de. Bobby'nin buraya ne ara oda yaptın Code-man ya? Neyse ben de yukarıya çıkayım. Bir saniye. Arkadaşlar burası, orada delik mi var? Burası çünkü böyle delik değil. Burası kapalıydı full. Code-man buraya bir yer yapmış galiba. Arkadaşlar aha burada bir tünel var. Hadi kazamız mübarek olsun. Neyse arkadaşlar, bu arada geçenki bölümü izlemediyseniz izleyin diyecektim. Bu mekan ne lan kocaman? Kocaman yer yapmış. Bobby mi kim yaptıysa artık yuh. Arkadaşlar bu arada geçenki bölümü Part 2 izlemediyseniz izleyin. Bobby 1545 efsanesi bana kol takıyor. Gerçekten süper bir bölüm oldu o da. Neyse arkadaşlar konumuz bu değil. Şimdi burası neresi? Açılıyor mu? Kapı açılıyor. Ulan Code-man. Arkadaşlar elektrik yapacağım. Code-man ölüyor. Kaçma lan, buraya gel. Gel öl öl. Arkadaşlar vuracağım. Öldürdüm. İşte bu be. Code-man elimde kalırsın oğlum işte. 15-45'lere bulaşılmayacağını da öğrenmemişsin. Arkadaşlar bu Code-man, bir şey söyleyeceğim yalnız, Code-man'in ölmesi sanki biraz kolay oldu gibi. Arkadaşlar Code-man'in klonu veya bir şeyi olabilir mi anlamadım. Arkadaşlar bu arada benim gözümden kaçırdığım, girmediğim odalar varsa vesaire başka bir yerler varsa söyleyin. Yorumlara yazın. Yani girerim bakarım. Arkadaşlar Code-man bence o Code-man değildi ama orada bir yer var. Burası neresi lan?
Yukarıda bir yer var. Neyse arkadaşlar. Kim vurdu lan beni? Arkadaşlar tek yedim. Allah'tan banlanmadım. Bu sunucuda banlanma şeyi yoktu. Kim vurdu bir saniye? Code-man mi vurdu? Ben ne dedim arkadaşlar size? Dedim ki bak o Code-man değildir, klonu vesairedir dedim. Çünkü çok kolay öldü dedim. Harbiden de arkadaşlar öldü. Var ya, Lefty Game mesajım falan olsaydı arkadaşlar ben ölmüştüm. Yani banlanma şeyi olsa ölmüştüm. Gel lan buraya Code-man, gel. Gelme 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 Code-man, <laughs> gelme. Gel gel. Gel gel. Lan ulan Code-man. Arkadaşlar onu halt edeceğim, merak etmeyin. Onun işi bitti. Bu seferki gerçek Code-man'e benziyor. Bence bu gerçek Code-man. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Neredesin? Baltayı kafana indirdim. Lan ölmeme totemi almış bir de. Ölürsün böyle işte. Arkadaşlar çok vuruyor bu arada. Banlanma şeyi yok bu arada bu serverda. O yüzden öldüğünü zannetmiyorum Code-man'i. Of canım çok az. Arkadaşlar suya girelim. Heh. Ulan Code-man, onun oku çok fazla. Onun oku çok vuruyor. Gel lan buraya. Ya Code-man var ya sen gel. Arkadaşlar keşke banlanma şeyi olsaydı. Code-man'i banlardım. El hareketiyle öldüreceğim ben seni. Benim şeylerim, şimşeklerim çok uzağa gidiyor. Yakına vursa öldün sen. Nerede o Code-man? El hareketi yapıyorum şu an. El hareketi, el hareketi, el hareketi. Görünmüyor. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Sizin canınız sıkılmasın diye bayağıdır bekliyorum. Hiçbir yerde Code-man yok. Göremedim yani Code-man'i. Arkadaşlar her yerde arıyorum. Hiçbir yerde yok. Herhalde kaçtı arkadaşlar Code-man'den. Çünkü baltam çok güçlü. Baltamla bir vurduğumda ölüyor az önceki gibi. Yani kılıcım o kadar güçlü olmasa da baltam bayağı bir güçlü.
Korktu kaçtı arkadaşlar herhalde. <laughs> Bu arada arkadaşlar Bobby nerede? Onu bulamadım. Arkadaşlar bu arada benim burada olduğumu bir araştırayım bakayım. Burası nere? Bu blok ne? Bilmesin. Derken blok yok oluyormuş kırınca. Code-man'in yapacağı oda da anca böyledir. Aynı gibi kırılmaz. Mesela arkadaşlar burada da bir şey yok herhalde derken kapı. Arkadaşlar kapı var. Arkadaşlar kapıların arkasından her zaman kötü bir şey çıkıyor ama tetikte olalım. El hareketimle kapıyı açacağım. Açtım. Var mı kimse? Var. Var. Hem de Bobby. Lan Bobby senin burada ne işin var? Arkadaşlar Code-man görüyorsunuz değil mi? Bobby'yi koymuş buraya. Candostum. Nefes alıyor mu? Alıyor. Ama yaşam. Aa, kafasını oynatıyor. Orada mısın? Orada. Arkadaşlar Bobby'yi çözdüm. Orada mısın? Heh, tamam. İyi misin Bobby? Bekle yazalım. İyi misin? Sana ne yaptı? Yaptı. O şerefsiz ne yaptı lan Bobby? Sana ne yaptı lan o şerefsiz ben? Arkadaşlar o kimse o ne yaptıysa aynılarının 10 katını Bobby'ye, ay Bobby'ye diyorum. Code-man'e yapacağım. Göreceksiniz. İlerleyen bölümlerde göreceksiniz. Benim can dostumun canını yakmak neymiş göreceksiniz. Beni kaçırdı, beni buraya bağladı. Tamam. Ah sandık. Açalım, bunda ne var? Restoran var bir de. Acaba ne yazıyor? Evet, gene ve gene kitap. Hiç şaşırmadım. O ne? Ben bunu okuyayım, veririm sana, bekle. Code-man, ben Code-man yazmış. Yani buraya Code-man yazmış. Kitabı evet. Zaten hiç şaşırmadım. Hello, I am Code-man. Merhaba, ben Code-man'im. Yazmış. You can't defeat. Yani arkadaşlar şey demiş. Ben size çevireyim. Arkadaşlar merhaba ben Code-man'im demiş. Beni yenemezsiniz demiş. Ve sanırsam benim soy ağacıma katılın.
Katılmazsanız ölür. Katılmazsanız ölürsünüz demiş galiba. Bir saniye, bir de telefondan çevireyim. Ne yazdığını arkadaşlar. Ben öyle çevirdim. Bakalım. Yani demiş ki kısacası. Merhaba, ben Code-man. Beni yenemezsiniz. Benim soy ağacıma katılın. Katılmazsanız ölürsünüz demiş. Bobby çıktı bu arada. Bekleyin, çeviriyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet bak, çevirdim arkadaşlar şu an. Kod adam. Code-man. Evet tamam. Merhaba, ben kod adamıyım. Ben Code-man'im diyor. Tamam. Beni yenemezsiniz. Sizden tek bir isteğim var. Aile ağacımıza, yani soy ağacımıza katılın ya da ölün. Diyor ki arkadaşlar bu mesajda merhaba ben Code-man, beni yenemezsiniz. Sizden tek bir isteğim var. Soy ağacına katılın ya da ölün. Aynen Code-man, kesin ölürsün. Öldürürsün kesin. Arkadaşlar bu Code-man çok boş yapıyor. Buna biz bir şey yaparız. Oyunlarını bize yaptı. Biz de onu 10 katını yapacağız. Al babayı. Abi elleri katını al. Al babayı. Arkadaşlar diyor ki ben Code-man'im. İşte beni yenemezsiniz. <laughs> Beni yenemezsiniz. Arkadaşlar bu kollarla benim yapamayacağım hiçbir şey yok ya. Valla çok gaza geldim, o Code-man'in işini bitireceğim. Zaten bu bölümde de Code-man'le savaştık. Bobby'ye uzun uzun anlatırım videodan sonra. Arkadaşlar ne olduğunu, ne ettiğini. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bobby delirme, delirme. Tamam Bobby, tamam lan. Delirme. Yeneceğiz, dur. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Yeneceğiz lan Code-man.